bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri uydular tarafından izlenmekteyiz. İnsan denilen canlının dünyaya bıraktığı her iz yaklaşık elli yıldır farklı periyotlar aralığında kaydedilmekte. Yok olan ormanlar, endüstriyel atıklar ve birçokları. Bunlar belki zamanla düzelebilir. Fakat bıraktığımız bazı izlerin dönüşü yok. Savaşın getirdiği o büyük yıkım, devletlerin kavgası yüzünden geri dönemeyecek insan hayatları ve sırf denizleri umursamadan kirlettiğimiz için ölen milyonlarca canlı gibi. Tüm bunlar olurken hayatımıza devam ediyoruz, hiçbir şey olmamış gibi. Çünkü biliyorum ki bunların gerçekleşme aşamasını ve anını çoğunuz görmediniz. İşte bugün bazı gerçeklerle yüzleşeceğiz. Şimdi sizinle yaşadığımız, her gün ayak bastığımız ve nefes aldığımız bu dünya gezegeninde kim olduğumuzu öğreneceğiz. Berlin, Almanya. Görmüş olduğunuz bu yer yaklaşık bir buçuk kilometre uzunluğundaki Rierstraße. Karşılıklı durmuş birbirine bakan evlere, bisiklet parkına ve köşede duran şirin bir kafeye sahip güzel bir sokak. Fakat bir zamanlar savaşın getirdiği yıkımla beraber terk edilmiş ve harap içinde bir yerdi. Kreuzberg'de küçük bir bebeği pusetinde gezdiren bu kişinin bulunduğu yerde bir zamanlar moloz yığınları seriliydi. Ya da Tiergarten'deki araçların geçtiği bu karayolunda bir zamanlar elinde silahıyla gülümseyen bir asker ve arkadaşı yürümekteydi. Tüm bunlar ve daha fazlası savaşın getirdiği büyük yıkımın öncesine ve sonrasına ait geçici izlerdi. Fakat savaşın bıraktığı bazı izler asla geçmeyecekti. Daha önce sağlıklı olan bu insanlar savaş sonrası büyük travmalar yaşamış. Her gün havadan gelecek bir bomba korkusu yüzünden yaşadıkları stres, savaş bitse de hafızalarından silinmemiş. Öyle ki bomba kelimesini duyduğunda kaçarak siper alan ve asker şapkası görüp belki hemen önünde yaşamını yitiren arkadaşını hatırlayan bu insanlar gibi. Ve bu onlar için ömürlerinin kalanı boyunca sahip olacakları kalıcı izler bırakmıştı. Shell shock adıyla bilinen savaş sonrası ruhsal çöküntü ve bunalımın etkileri yüzünden her gece kabuslar gören, uyuyamayan ve bilincini kaybeden insanların tek suçu daha fazla toprak isteyen doyumsuz liderlerin emrine uymaktı.
İnsanların kendi halinde yaşadığı Japonya'nın küçük yerleşim yeri. Uydular tarafından çekilmiş bir görüntüsüne bakmaktasınız. Acımasızca ve insanlık dışı bir saldırı sonrası şehir alevler içerisinde. Az önce gördüğümüz yaşamakta olan birçok insan saldırı sonrası hayatını kaybetti. Daha yakından baktığımızda şehrin son hali her şeyi anlatıyor aslında. İnsanın getirdiği yıkımlar sadece savaşla da bitmiyor. Çünkü insan çoğu zaman anı düşünen bir varlıktır ve geleceği umursamaz. Gezegenimizin doğal güzellikleri her geçen gün yok ediliyor. Güney Amerika'daki kesilen ağaçları hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz. Ağaçları nasıl da yok ettiklerine bakın. Yerel kabileler tarafından korunan Amazon ormanlarının bir bölümü günümüzde çölleşmeye doğru adım adım ilerlemekte. Madagaskar adası yıllar içerisinde ormanlarının yüzde sekseninden fazlasını kaybetti. Toprağı yerinde tutan ve heyelanları önleyen, dünyaya nefes veren ağaçların kesilmesi yüzünden topraklar denizlere dökülmeye başladı. Madagaskar adeta aldığı yaraların izlerini gösteriyor bize. Değişim insanın adapte olduğu zamana yayılan bir faktördür. Günümüz yani iki bin yirmi yılındayken uyduların yardımıyla virüsün dünyadaki izlerine bakalım. on iki Ocak gününe ait görüntülerde bölge yaşayan bir şehirken iki hafta sonra terk edilmiş gibi görünmekte. Milan sokakları virüsün etkisi sonrası bomboş. Milyonlarca turistin ziyaret ettiği Venedik sahili sanki üzerinden bir süpürge geçmiş gibi tertemiz. Müslümanların hac vazifesini yaptığı, insanların tavaf ettiği Mekke şehrindeki Kabe o zamanlarda sadece kuşların ziyaret ettiği bir yerdi. Muhtemelen insan kaynaklı olan küçük bir virüsün tüm dünyayı nasıl da değiştirdiğini ve aslında bir bakıma dünyaya nasıl da nefes aldırdığını görebilirsiniz. Az önce büyük savaşların ve küçük bir virüsün dünyaya bıraktığı izleri gördük. Peki ya kendi çabalarımızla yavaş yavaş etkisini gördüğümüz küresel ısınmanın getirdiği izler? Avustralya'daki yangından sanırım haberiniz olmuştur.
Downright apocalyptic images coming out of Australia right now.
There are now six fires burning at emergency level.
The smoke is so intense and so thick it can be seen from space.
Two thousand homes have been destroyed.
Six million hectares of land charred.
Yangında altı milyon hektar alan yok oldu. Toplam on milyon hektar alansa yangından etkilendi. Uydular Avustralya ormanlarını yangından önce işte bu şekilde görüntülemişti. Bu görüntü tarih oldu çünkü yangın tüm bu ormanı yerle bir etti. Bu sadece yangının ilk günlerinde kaydedilmiş bir görüntü. Yangını yeniden simüle eden bu animasyon, rüzgarın kuvvetiyle birlikte alevlerin hızla ilerlemesini göstermekte.
Küresel ısınma sadece yangınlarla da sorun çıkarmıyor. Örneğin Antarktika'nın Brunt buz sahanlığı bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana ciddi bir şekilde erime göstermiş. Buzulların birçok kısmı denize dökülmüş bir şekilde görüntülenmekte. Ya da buna daha geniş bir açıdan bakarsak Bering Denizi buzunun zamanla ne kadar da fazla geri çekildiğini, yani eridiğini görebilirsiniz. En acısı da sanırım bu olsa gerek. Çünkü Alaska'ya ait bin dokuz yüz kırk bir yılında çekilen bu manzara aradan geçen yaklaşık seksen yılda inanılmaz bir şekilde değişim göstermiş. Adeta iki farklı yer gibi. İşte bu değişimin en büyük sebebi insandır. Suçlu insanoğludur. Çünkü hiçbir doğal seleksiyon ya da insan dışındaki hiçbir canlı gezegene bu denli zarar veremezdi. Sizin bu videoyu izlediğiniz yedi dakika boyunca yaklaşık yüz hektar orman yok oldu. iki yüz otuz hektar alan çölleşti, yüz seksen dört ton atık doğaya bırakıldı ve bu yüzden sadece yedi dakika içerisinde binlerce canlı hayatını kaybetti veya zor durumda kaldı. Hepsi sadece yedi dakikada oldu. Fakat yaşananlar, verilen kayıplar, yok olan hayatlar ve bırakılan izler bir ömür devam edecek. Ben Nygma. Daha iyi bir dünya için daha iyi insanlara.
Quick, quick, quick. Hold on, hold on. Woo!